Recep Tayyip Erdoğan'a gazi ve mareşal rütbesi verilmesi için meclise teklifte bulunun. Bu kadar cephede savaşmış, bu kadar zafer kazanmış.
Arkadaşlar doğru söylüyor. Sene 1900 çift sıfır, bütün yurt işgal altında. Dedeleriniz bilmez ama babalarınız bilir. O zamanlar silah, mühimmat sıkıntımız var ve savaş uçaklarımızın motorları olmadığı için savaş uçaklarımızı da kullanamıyoruz. Galaksi hava bükücü liderimiz mühimmat ve silah sıkıntısından dolayı o zamanlar Okçular Vakfı diye bir vakıf kurdu. O Okçular Vakfı'ndan aldığı yaylar ile, tabi mühimmat sıkıntısı olduğundan dolayı çubuk makarnaları diziyordu yayları arkadaşlar. Ve çubuk makarnaları dörtlü beşli dizerek düşmanın üzerine atardı. Bir atmaya 4-5 atardı ve her 4-5 atmasında düşman 50-50 pert olurdu arkadaşlar. 50-50 pert olurdu. Tabi o zamanlar elektrik yok. Elektrik olmadığından dolayı biz mum ışığında A Haber'i takip ediyoruz. Yani bu gözler arkadaşlar canlı gördü o günleri, canlı. Galaksi ve hava bükücü liderimiz aynı anda 3 cephede birden savaştı arkadaşlar. Aynı anda 3 cephenin üçünde de vardı. Fiyonk makarna cephesi, burgulu makarna cephesi ve spagetti cephesi. 3 cephenin üçünden de namağlup bir şekilde çıkarak ülkemize 9 puanı kazandırdı ve ülkemizi şampiyonluğa taşıdı. <laughs>